Selamun Aleyküm arkadaşlarım, dostlarım, abilerim, büyüklerim, küçüklerim. Bir Ramazan'ın daha sonuna vardık. Hazreti Musa, Ya Rabbi dargın olanları barıştıran ne ecir verirsin diye sorduğunda, kıyamet gününde selamet verir, korktuğu şeylerden emin eder, umduğu şeylerle şereflendiririm buyuruyor. Ayrıca hadis-i şerifte sana darılana git, barış, zulüm yapanı affet, kötülük yapana iyilik et buyuruyorlar. Bu kutsal sözlere istinaden devlet büyüklerimizden bir ricam olacak. Bu mübarek Ramazan'da aralarındaki küslükleri, kötü sözleri, ihanetleri unutup, barışıp, kucaklaşıp memleketimizi iyi, refah seviyesi yüksek, anarşiden uzak günlere doğru götürmeleridir. Hepinizin Ramazan bayramını kutluyor, mübarek olmasını diliyorum. Allah'a emanet olun, selametle.